Ve vel khafiyat. Ya Rabbes sirri vel ahfa. Ya Rabbes sırrati vel sirrat. Ya Rabbel hurrufi vel esrar. Ya Rabbel enhari vel eşyar. Ya Rabbes sahara vel bihar. Ya Rabbel awalim vel ahbar. Ya Rabbel i'lani vel israr. Ya Rabbel leyli ven nehar. Subhaneke ya la ilahe illa ente la ilahe illa. Ya men lehiqa fi kulli şeyin ilmuh. Ya men nefeza bi kulli şeyin besaruh. Ya men belagat ila kulli şeyin kudretuh. Ya men la yuhsil ibadu na'ma'eh. Ya men la tebluğul halâigu şükreh. Ya men la tudrikul efhâmu celâleh. Ya men la tenalul evhâmu kudreh.
Yap içsene.
Ya men el-azametu vel kibriyâ ridâuh.
Ye ye.
Ya men el-heybetu ve sultanu mehâbuh. Ya men la teazzeze bil izzi ve bagâuh. Subhaneke ya la ilahe illa ente lema nefe'na min nar. Sadakallahu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ey kendisini isteyenlerin kendisiyle ünsiyet ettiği ve yalnız yüce huzurunda rahat bulduğu Rabbim. Ey iyi kullukta bulunanların yalnız kendisine iftihar ettiği Rabbim. Ey tevekkül edenlerin yalnız ve gerçekten kendisine tevekkül edebileceği Rabbim. Ey hakiki iman sahiplerinin yalnız kendisiyle sükun bulduğu ve ancak kendisinin huzurunda rahatladığı Rabbim. Sen her türlü noksan ve kusurdan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. El aman, el aman, bizi cehennem azabından muhafaza eyle. Ey her şeye her şeyden daha yakın olan, ey her şeye her şeyden daha sevimli ve sonsuz bir sevgi ile sevilmeye layık olan, ey sonsuz büyüklüğüyle her şeyden daha büyük olan, ey sonsuz izzeti bütün izzet sahiplerinin üstünde olan, ey sonsuz kuvveti bütün kuvvetlerin üstünde olan, ey zenginliği kainatta görülen zenginlikte sonsuz derece üstün olan, ey sınırsız cömertliği bütün cömertlerden daha üstün olan, ey bütün şefkat sahiplerinin bütün şefkatlerinden daha üstün bir şefkat sahibi olan, ey bütün merhametlerin merhametinden sonsuz derecede daha merhametli olan, ey bütün yücelerden sonsuz derece daha yüce bir celal sahibi olan.
Koyayım mı? Çay. Neyse sonra içeyim ya, daha yeni içtim ben.
Sen her türlü noksan ve kusurdan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. El aman, el aman, bizi cehennem azabından muhafaza eyle. Allah'ım yine senin güzel isimlerinle sonsuz rahmetine sığınıyor ve onları şefaatçi yaparak sana yalvarıyorum. Ey her şeye, her şeyden daha yakın olan ve hiçbir şey kendisine perde olamayan ve hiçbir şey kendisinden uzak kalıp gizlenemeyen Karib. Ey bütün varlıkların hallerini her an görüp gözetleyen ve bütün hal ve hareketlerini kaydeden Rakib. Ey varlıklara yaptığı bin bir çeşit ikramlarla kendini sevdiren ve bütün kalpler için bir parça muhabbeti sevilen her şeyden daha sevimli olan Habib.
Videoyu mu çekiyorsun?
Ey bütün dualara cevap veren Mücib.
Fazla çekme tamam.
Ey varlıkların bütün amellerini kaydedip muhasebelerini bir anda gören ve onların her türlü ihtiyaçlarını görüp gözeten Hasib.
Bir de araya çek, bir de araya.
Ey maddi ve manevi bütün dertlere deva ve şifa ihsan eden Tabip. Ey gizli ve açık her şeyi bütün incelikleriyle gören ve varlıklara da görme duygusunu ihsan eden Basir. Ey gizli açık her şeyden her an haberdar olan Habir. Ey nuruyla her şeyi aydınlatıp gözlere gösteren, hidayet nuruyla da küfrün karanlıklarını dağıtıp hakikati gösteren Munir. Ey zerrelerden gezegenlere kadar varlık ve birliğine delil olan ayetlerini apaçık gösteren ve Kur'an'la da bunları açıklayan Mübin. <coughs> Sen her türlü noksan ve kusurdan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. El aman, el aman, bizi cehennem azabından muhafaza eyle. Ey her şeye her zaman mutlak galip olup hiçbir kuvvet hiçbir zaman kendisine üstün gelemeyen. Ey bütün varlıkları ince sanatlarla süsleyen, kendisi ise asla başka bir varlığın sanatı olmayan. Ey her şeyin yaratıcısı olan, kendisi ise yaratılmışlıktan sonsuz derece münezzeh olan. Ey her şeyin hakiki sahibi olan, kendisi ise sahip olunmaktan sonsuz derece münezzeh olan. Ey bütün kainatı hakimiyeti altında tutan ve hiçbir güçle etrafını tutan.
Aç ver.
Ey her şeyi bakan ve yetkiyle kendisi ise her türlü. Ey her şeyi koruduğu halde hiçbir şeyin korunmasına ihtiyacı yok olan. Ey her şeye yardım ettiği halde hiçbir şeyin yardımına muhtaç olmayan. Ey her şeyin her halinde ve hiçbir şey kendisine yardım. Ey her şeye, her şeyden yakın olan ve hiçbir şey kendisine yakın olmayan. Ey her şeyin bakan ve ey
Nurlandırıcısı. Ey bütün nurlara ve nurlu varlıklara maddi ve manevi şekil veren nurların musavviri. Ey bütün nurları yaratan nurların yaratıcısı. Ey bütün nurların miktarlarını takdir eden nurların mukaddiri. Ey bütün nurlar ve nurlu varlıklara sevk ve idare eden, kontrol altında tutan nurların müdebbiri. Ey her nurdan önce var olan ezeli nur. Ey her nurdan sonra baki kalacak olan ebedi nur. Ey nuru bütün nurlardan üstün olan ve nuruyla bütün kainata hükmeden göklerin ve yerin nuru. Ey hiçbir nur onun nurunun misli, misali ve benzeri olmayan mukaddes ve yüce nur. Sen her türlü noksan ve kusurdan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdat etsin. El aman, el aman, bizi cehennem azabından muhafaza eyle.
Amin.
Ey sözü hakkın ta kendisi olan, ey vaadi doğruluğu ta kendisi olan ve vaad ettiği mutlaka yapan, ey affetmesi sırf fazlı ve ikram olan, ey azabı adaletinin ta kendisi olan, ey zikri pek tatlı ve tekrarı usandırmayan, ey kendisinin hakkıyla tanımakla ve daima huzurunda olduğumuzu hissetmekle sonsuz lezzetler bulunan, sen her türlü noksan ve kusurdan münezzehsin, senden başka ilah yok ki bize imdat etsin. El aman, el aman. Bizi cehennem azabından muhafaza eyle. Allah'ım yine senin güzel isimlerinin sonsuz rahmetine sığınıyor ve onlara şefaatçi olarak sana yalvarıyorum. Ey varlıklara layık oldukları ayrı ayrı ihsanlarını mazhar eden, ey her şeyi tam olarak açıklayıp hakkı batıldan ayırt eden, ey varlıklar üzerine nakışlarını her zaman değiştirip isimlerini türlü tecellilerini gösteren, ey zorlukları kudretiyle kolaylaştıran, ey sonsuz kudretiyle bütün varlıkları hükmüne boyun eğdiren ve dilediğini zelil eden, ey kitaplar ve melekleri indiren ve yeryüzündeki varlıklara rahmet ve bereket yağdıran, ey isimlerin nakışlarını göstermek için varlıkları halden hale değiştiren, ey her şeyi münasip şekilde güzelleştiren ve kainatın yüzünü eserleriyle güldüren, ey her şey için mükemmellik noktası tespit edip istidat ve kabiliyetleri o noktaya sevk edip olgunlaştıran, ey varlıkları en güzel surette yaratan ve bütün kârane ihsanlarıyla onlara üstünlüklerini kazandıran Rabbim.
Turgut Dede abi.
Ey her şeye doğru yolu gösterip hidayete erdiren ve kendisini bir rehbere muhtaç olmayan. Ey varlıklara hayat verip dirilten, kendisi ve başkası tarafından diriltmemiş olan, hayatı bizzat kendisi ve ezeli olan. Ey bütün varlıkları doyurup besleyen ve kendisi hiçbir şekilde rızka muhtaç olmayan. Ey her şeyi koruyan ve kendisi asla korumaya muhtaç olmayan. Ey dilediği her şeyi gerçekleştirip kendisine hiçbir güç kuvvet mukabele edilmeyen. Ey dilediği hiçbir gibi hükmeden ve hiçbir hükmüne mukabele edilmeyen. Ey doğurmak ve doğurulmuş olmak gibi yaratılmışların özelliklerinden uzak duran, bulunan. Ey hiçbir şey kendisine denk, benzer, misil ve akran olmayan Rabbim. Sen her türlü noksanlık ve kusurluklardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdat etsin. El aman, el aman. Bizi cehennem azabından muhafaza eyle. Ey bir parça sevgilisi bile cennet saadetine üstün olan güzel Habib. Ey devası ve şifası bütün dertlere derman olan güzel tabip. Ey her ihtiyacımızı, istek ve arzumuzu en güzel şekilde karşılayan ve korunmasını istediğimiz her şeyi koruyup muhafaza eden ve her şeyin muhasebesini iyi yapan güzel hasip. Ey kullarını sonsuz derecede yakınına mest edici, ebedi güzel hisleri olan Karib. Ey varlıkları en iyi şekilde gözetip koruyan Rakip. Ey dualara en güzel şekilde cevap veren Mücib. Ey daima huzurunda olduğumuzu hissetmek, her türlü lezzet ve saadetten daha üstün olan Enis. Ey kendisine tevekkül edenlerin işlerini en güzel şekilde üstlenen, isteklerine en güzel şekilde cevap veren ve bütün dertlerini en güzel şekilde gideren vekil. Ey dostluğu pek güzel olan Mevla. Ey yardımı mükemmel olan Nasir. Sen her türlü noksanlık ve kusurdan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdat etsin. El aman, el aman, bizi cehennem azabından muhafaza eyle. Saadet kaynağı.
Ey cennet ve cehennemin Rabbi! Ey bütün peygamberlerin ve salih kulların Rabbi! Ey bütün sıddıkların ve iyilerin Rabbi! Ey en küçükten en büyüğe kadar bütün varlıkları şefkatle terbiye eden her şeyin Rabbi!
Ses gelmiyor.
Ey kudret mucizesi olan tohum ve çekirdekleri ve rahmet eseri çekme eseri olan meyveleri yaratıp yetiştiren ve tohumların Rabbi!
Ey nehirleri yeryüzünün kan damarları hükmünde yaratan, ağaçları da onun ciğerleri hükmünde yapan ve daha birçok faydalı yönleriyle onları canlıların istifadesine sunan nehirlerin ve ağaçların Rabbi.
Gelmiyor ki.
Ey bütün sahraları ve ovaları canlıların ihtiyaç deposu olarak donatan ve üzerlerine çeşit çeşit nimetleri ve güzellikleri seren sahraların ve ovaların Rabbi. Ey köleleri ve hürleri emrine boyun eğdiren ve her türlü ihtiyaçlarını karşılayan kölelerin ve hürlerin Rabbi. Ey açığa çıkmasını istediği şeyleri açığa çıkaran ve açıklayan, gizli kalmasını istediği şeyleri de gizleyen, gizli açık her şeyin Rabbi. Ey geceyi bir örtü, gündüzü de bir geçim vakti yapan ve daha birçok faydalı ve hikmetli yönleriyle beraber onları sonsuz rahmetini ve kudretini gösteren birer ayet olarak yaratan gece ve gündüzün Rabbi. Sen her türlü noksan ve kusurdan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. El aman, el aman, bizi cehennem azabından muhafaza eyle.
Değil mi?
Nerede bitiyor? Değil mi?
Şurada bitiyor.
Ey kullarına ihsan ettiği nimetleri saymakla bitmeyen, ey bütün varlıkların
Ben de
ey ilmi geçmiş ve gelecek her şeye ulaşıp onları kaplayan, ey görmesi hiçbir engel tanımadan her şeye nüfuz eden ve ezelden ebede her bir varlığın her bir şeyini birden gören, ey kudreti her anda her şeyi kaplayan, ey kullarına ihsan ettiği nimetleri saymakla bitmeyen, ey bütün varlıkların bütün teşekkürleri ihsan ettiği nimetlerinin gerçek şükrünü eda etmeye yetmeyen, ey bütün zihinlerin onun celalini ve yüceliğini anlatmaktan aciz kalan, ey kainatta asla hiçbir şeye benzemeyen, yüce varlığının nasıl bir varlık olduğunu bütün akıllar, hayaller ve vehimler kavramaktan aciz olan, ey sonsuz ihtişamı ve sınırsız büyüklüğü zatının nasıl bir varlık olduğunu kavramamızda bir perde olan, ey bütün kainatı muhteşem bir ordunun harekatı gibi sevk edip döndürmesinde ve her şeyi sonsuz bir itaatle tayin ettiği görevlerde çalıştırıp kainatın düzenini tanzim etmesinde ulvi güzellikleri görünen, ey küfür ve isyanla izzetine dokunan inkarcı ve isyancılara dünyada ve ahirette ceza vermekle onları tasdik etmediğini belirten ve saltanatının bekasını adaletsizlik ve acizlik lekesi sürdürmeden koruyan Rabbim, sen her türlü noksan ve kusurdan münezzehsin.
Mehmet Hasan. Ver. Çay.
Senden başka ilah yok ki bize imdat etsin. El aman, el aman, bizi cehennem azabından muhafaza eyle.
Allah razı olsun.
Sen de okuyacak mısın ya?
Bismillahirrahmanirrahim. Ey zatında, sıfatlarında ve fiillerinde hiçbir dengi ve benzeri olmadığından yüce misallerle işlerine ve fiillerine bakabilen, ey sıfatları varlıkların sıfatlarından sonsuz derece yüksek ve ulvi olan, ey ahiret ve dünyayı yaratan ve her ikisi de kendisinin mülkü olan, ey meva cennetinin sahibi ve Rabbi olan, ey cehennemin ve kafirlere öfkeyle saldıran ateş ve alevlerin sahibi olan, ey kainatta her biri birer mucize olan eserleriyle varlık ve birliğine büyük deliller ve işaretler gösteren, ey kainattaki tecellileriyle en güzel isimlerin sahibi ve müsemması olduğunu gösteren, ey ezelden ebede kadar bütün hükümler ve o hükümlerin icraatları yalnız kendisine ait olan, ey yüce gökler ve içindekiler yalnız kendisine ait olan, hakimiyet ve tasarrufu altında bulunan, ey yeryüzü ve arş-ı azam kendisine ait olan ve her ikisi de emri altında bulunan Rabbim, sen her türlü noksan ve kusurdan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize kim imdad etsin? El aman, el aman, bizi cehennem azabından muhafaza eyle. Allah'ım yine senin güzel isimlerinle sonsuz rahmetine sığınıyor ve onları şefaatçi yaparak sana yalvarıyorum. Ey günahları silmeyi ve affetmeyi çok seven Afuv! Ey bütün günahları bağışlayan Gafur! Ey yarattığı varlıkları çok seven ve onlara da kendisini her vesileyle sevdiren Vedud! Ey kainattaki bütün varlıkların sonsuz teşekkür ve ibadetlerine bir hakkın layık olan ve şükredenlere ikram ve ihsanını arttıran Şekur! Ey günahkarlara ve asilere ceza vermekte acele etmeyen, ey sabır gücünü de kullarına ihsan eden sabur! Ey her bir canlıyı hususi şefkat ve ihsanı olan ve onlar üzerinde iltifatının inceliklerini görünen Rauf! Ey sınırsız ikramlarıyla varlıklarını donatan Atuf! Ey hiçbir şekilde hiçbir noksanı olmayan, kainatta görünen bütün kusurlar asla kendisinde bulunmayan, sapıtmışların söyledikleri batıl düşüncelerden sonsuz derece yüce olan, kainatı daima temiz tutarak güzelleştiren Kuddüs!
Ey hayatı zatı ezeli ve ebedi olan ve varlıklara hayat verip canlandıran Hay! Ey kendisi bizzat kaim olan ve kainatı baştan sona intizam içinde ayakta tutan Kayyum! Sen her türlü noksan ve kusurlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. El aman, el aman, bizi cehennem azabından muhafaza eyle. Ey göklerde büyüklüğü ve yüceliği görünen, ey yeryüzündeki varlıklarda varlık ve birliğine işaretler ve alametler bulunan, ey her şeyde varlık ve birliğinin delilleri olan, ey denizlerde görenleri şaşırtan güzellikte varlıkları bulunan, ey varlıkları kainata ilk gelişlerinde bizzat yaratan ve ölümlerinden sonra onları tekrar inşa edip yeniden var eden, ey dağlarda hazineleri bulunan, ey her şeyi yaratırken en güzel şekilde yaratan, ey kainatta her bir iş, her bir istek ve arzu kendisine arz olunan ve her bir hak, hakikat, hüküm, hakimiyet, hulasa her şey kendisine dönüp dayanan, ey her şeyde lütfu merhameti, sanatının gayet güzel ince nakışları ve rahmetinin tatlı güzel hediyeleri açıkça görünen, ey ilahi bir sevgi hükmünde yarattığı kainatta harika eserlerini sergileyerek şuurlu varlıklara kudretini tattıran Rabbim, sen her türlü noksan ve kusurlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. El aman, el aman, bizi cehennem azabından muhafaza eyle. Ey fani sevgilerle tatmin olmayan ve ebedi sevgi için yaratılmış olan kalplere bir parça sevgisi dünya ve ahiretin bütün sevgilerinden üstün olan Habib. Ey maddi ve manevi hastalıklarına şifa verecek doktoru olmayanlara şifa veren tabib. Ey çağırdıkları imdadına gelmeyen çaresizlerin dualarına cevap veren mucib. Ey kendisine şefkat edecek kimseleri olmayanların şefkatle imdadına yetişen şefik. Ey gurbet yalnızlığında ve ebed yolculuğunda kimsesiz kalmışlara rahmet ve merhametiyle refakat eden refik. Ey şefaatçisi olmayanlara sonsuz rahmetini şefaatçi yapan şefi. Ey yardım edecek kimsesi olmayan, zor durumda kalmış muhtaçlara yardım eden muiz. Ey yol göstericisi olmayanların rehberi olan delil. Ey vazifelerini bildirecek ve görevlerine sevk edecek amirleri olmayanların yol göstericisi amiri olan Kaib, kaid. Ey merhamet edecek kimsesi olmayanlara şefkat ve merhametiyle medet veren Rabbim. Sen her türlü noksan ve kusurlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. El aman, el aman, bizi cehennem azabından muhafaza eyle. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun abi. İnşallah. Bu çay benim mi?
Tamam. Termos kimin?
Benim.
Nereden aldın?
İyi mi?
İyi, sıcak sıcak. Sıcak. Bir de ben alayım ya.
Kifadan aldım.
Tamam. Kaç kuruş?
40 küsür kuruş. <laughs>
Tam burada mı kapatıyoruz geri?
Şey iyi.
Tekrar basınca